Merhaba, ben Bilgisayar Mühendisliği Bölümünden öğretim görevlisi Furkan Çakmak. Bugün sizlere Bilgisayar Mühendisliği Bölümünde eğitim ve araştırma amacıyla kullanılan laboratuvarları tanıtıyor olacağım. Temelde Bilgisayar Mühendisliği Bölümünün dört tane yazılım, iki tane de donanım olmak üzere eğitim amacıyla kullanılan toplam altı tane öğrencilerin kullanımına açık laboratuvarı bulunmaktadır. Eğitim laboratuvarları kısmında birinci sınıftan başlamak üzere bilgisayar bilimlerine giriş, veri yapıları, veri tabanı yönetim sistemleri gibi temel derslerde öğrenciler burada kendi öğrendikleri teorik bilgileri pratiğe dönüştürebilecekleri çeşitli imkanlar bulmaktadırlar. Aynı zamanda elektronik devreler, devre teorisi ve mikro işlemciler gibi donanım derslerinde ise yine bu tarz laboratuvarlarda pratik yaparak ileri düzey bilgiler elde edebilmektedirler. Bununla birlikte özellikle bizim bölümümüzün öğretim üyelerinin yönettikleri araştırma laboratuvarları bulunmaktadır. Bu araştırma laboratuvarlarına öğrenciler kayıt olarak buralarda bitirme tezlerini, bitirme projelerini veya dönem içerisinde çeşitli TÜBİTAK projelerinde görev alabilmektedirler. Bunlar üzerine konuşacak olursak, öncelikle yapay zeka ile robotik çalışmalarını birleştiren ve bu konuda araştırmalar gerçekleştiren olasılıksal robotik grubu. Büyük veri çalışmaları her geçen gün artıyor. Veriler çok fazla birikiyor ve bu verilerin kapsamlı bir şekilde işlenmesi için yeni teknikler geliştirilmesi gerekiyor. Bu teknikler üzerinde çalışan büyük veri ve bulut bilişimi araştırma grubu. Özellikle görüntü teknolojilerinden, kameralardan alınan veya sensörlerden alınan verileri işleyerek anlamlandırıp bir yapay zeka çalışması içerisinde bulunan akıllı sistemler araştırma grubu. Türkçe, İngilizce, Fransızca gibi doğal dilleri işleyerek bu dilleri hayatımızda daha elverişli bir şekilde akıllı cihazlarda kullanmamızı sağlamak için çalışmalar yürüten doğal dil işleme grubu. Biyomedikal araştırmalar üzerinde yoğunlaşmış M R datası, röntgen datası gibi veriler üzerinden anlam çıkarmak üzerine çalışmalar yürüten işaret ve görüntü işleme araştırma grubumuz. Bununla beraber bunların her birisi tabii ki yazılım. Yazılım süreçlerinin iyileştirilmesi, testlerinin gerçekleştirilmesi için de bir disiplin gerekli. Bu disiplin üzerinde çalışmalar yürüten yazılım kalitesi araştırma grubumuz yine bölümümüzde mevcut.
Merhaba, benim adım Alper Eğitmen. Bilgisayar Mühendisliği Donanım Anabilim Dalı'nda araştırma görevlisiyim. Donanım Anabilim Dalı altında devre teorisi, elektronik devreler, lojik devreler, mikro işlemciler ve bilgisayar donanımı gibi temel derslerimiz bulunmaktadır. Öğrencilerimiz bu derslerde öğrendiklerini deney ve ölçümlerle pekiştirmek adına devre ve tasarım laboratuvarımızı, robotik simülasyon laboratuvarımızı ve mikro işlemciler laboratuvarımızı kullanmaktadırlar. Dersi pekiştirmek haricinde öğrencilerimiz bu laboratuvarın imkanlarını kullanarak bireysel projelerini gerçekleştirebilmektedirler.